Mart ayı içerisinde yapılacak olan Avrupa Birliği zirvesi öncesi Yunan basını, Alman çevrelerin Türkiye'yi savunduğunu ve Yunanistan'a karşı propaganda yaptığını yazdı. Bunun üzerine Alman uzman Gunter Seufert yaptığı Yunanistan Küçük Devlet, Türkiye Bölgesel Güç yorumu Yunanistan'da tepkilere neden oldu. Yunanistan ve Türkiye arasında gerginlik artarken Alman Uluslararası ve Güvenlik İşleri Enstitüsü'ne bağlı Uygulamalı Türkiye Araştırmaları Merkezi'nin başkanlığını yapan Gunter Seufert, Yunanistan'ı kızdıracak açıklamalar yaptı. Günter Schufert'in yaptığı açıklamaya değinen Yunan basını haberinde, Alman uzman Türkiye'nin ABD ve Rusya ne de Almanya tarafından göz ardı edilemeyecek bölgesel bir güç olduğu konusunda bizi uyarıyor ifadelerine yer verdi. Alman uzman Günter Schufert'in Almanya'nın Türkiye'yi bölgesel güç kabul edip etmediğine ilişkin açıklaması şu şekilde. Tabii ki evet ve bu sadece Berlin için değil, aynı şey Washington için de söylenebilir. Rusya'nın Dağlık Karabağ Savaşı'na nasıl tepki verdiğini de görün. Rusya, Türkiye'nin Azerbaycan'daki nüfuzunu genişletmesine izin verdi. Yani Rusya da Türkiye'yi bölgesel bir güç olarak kabul ediyor. Türkiye'nin komşularına baktığımızda Yunanistan ve Bulgaristan gibi küçük devletlerle Suriye ve Irak gibi başarısız devletler görüyoruz. On yıllardır muazzam uluslararası baskı altında olan İran'ı da görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye bölgesel bir güçtür. Kendi başına bir güçtür. Bugün Afrika'daki etkisini genişletiyor. Bunu bir gerçek olarak görebilmeliyiz. Washington'ın Rusya karşısında Türkiye'yi kaybetmeyi göze alamayacağını ifade eden Seufert, Batı Rusya'ya karşı stratejik manevra alanına sahip Türkiye'yi kaybedemez, dedi. Yunan basını haberin devamında Yunan eski Dışişleri Bakanı Panagiotis Ioakimidis'in görüşlerine de yer verdi. Ioakimidis, Türkiye Orta Doğu'da olup bitenlerden ayrı tutulamaz. Aynı zamanda Türkiye bir Akdeniz ülkesidir, dedi. Alman Schufert'in açıklamalarına değinen Ioakimidis, tüm senaryo kesinlikle bizim için çok kötü. Bazılarının kasıtlı olarak Türkiye'nin Akdeniz ve Ege'deki genişleme planlarını desteklediği tahmin ediliyor, dedi. Yunanistan'ın Türkiye karşısında etkisiz kaldığını çoğu ülke belirtirken kendi ülkelerinde de itiraflar gelmeye devam ediyor. Yunan Profesör Filikis katıldığı bir televizyon programında Yunanistan'ın Türkiye karşısında aciz kaldığını itiraf etti. Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait jetlerin yedek parça sorunları sebebiyle uçamadığını söyleyen Filikis, bizim sorunumuz uçamayan jetlerimiz. Sanki bir araba almışsınız ama lastikleri değiştirmek için yedek parça alamıyoruz diye konuştu.
Yunanistan'ın Türkiye tarafından tehdit altında olduğunu ileri süren Filikis, Yunanistan her zaman mevcut ve açık olan bir tehditle başa çıkmak zorundadır ve güvenliği için milyarlarca dolar harcamaktadır, dedi. Yunanistan'ın 10 yılda yapması gerekenleri son 6 ay içinde yapmaya çalıştığını ve kendini ekonomik bir çıkmazın içine soktuğunu aktaran Yunan profesör, ayrıca Fransa'dan satın alınan Rafale savaş uçakları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Rafale uçakları ülkemize gelse bile Türkiye ile sıcak bir olay yaşandığında onların operasyonel olacağından şüpheliyim diyen Filikis, Yunanistan'ın uzun vadeli planlar yapmadığını belirterek şunları kaydetti. Normalde ekipman tedariğindeki planlar 20-25 yıl vadeliyken biz 5 yıl vadeli yapıyoruz. Çünkü raftan satın alma görüşüne sahibiz. Yunanistan'ın bu şekilde savunma sektörüne ciddi bir yatırım yapma şansı yok. Bunu Rafale vesilesiyle gördük. ABD ve batılı ülkelerin Yunanistan'ı sürekli olarak sömürdüğünü itiraf eden Filikis, bizi sömürecekler çünkü ihtiyacımız olduğunu biliyorlar, dedi. ABD tarafından Türkiye'ye Kıbrıs Harekatı nedeniyle ağır bir ambargo uygulandığını hatırlatan Yunan profesör sözlerini şöyle noktaladı. Ama adamlar örgütlendi ve bir şeyler oluşturdular. Bayraktar ve diğer SİHA'larıyla Karabağ'da savaş kazandılar ve şimdi gururla bu silahları satıyorlar. Peki bizim baş belaları bu konuda ne yaptı? Biz kendi ülkemizde mermi bile üretemiyoruz, tersanemiz yok. Tersanesi ve milli gemisi olmadan küresel deniz gücü olarak anılmak isteyen tek ülkeyiz. Devamında Yunanistan'dan başka açıklamalar da geldi. Türk savunma sanayine övgüleriyle tanınan Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin ULAK silahlı insansız deniz aracı ve Mavi Vatan 2021 tatbikatı hakkında konuştu. Türkiye'nin yeni nesil yüzey gemileri geliştirdiğini ve böylelikle savaşı yeni bir seviyeye taşımak istediğini söyleyen Theodoratos, Oruç Reis'ten sonra şimdi ULAK gemisini duyuyoruz. ULAK, Türkiye'nin insansız gemi sistemi olarak adlandırılıyor, dedi. Türk tersanelerinin aktif ve etkin olarak sürekli üretim yaptığını ifade eden Theodoratos, Yunanistan'ın askeri tersanelerini yeniden canlandırması gerektiğini söyleyerek bunu yapmanın bir yolunu bulmalıyız diye konuştu. Yunanistan'ın bu alanda bir an önce adım atması gerektiğini kaydeden Theodoratos, eski bir Yunan savaş gemisi çeşidi yapamazsak bize yazıklar olsun dedi. Türkiye ve Yunanistan arasındaki istikşafi görüşmelere değinen Yunan spiker yine kriz çığırtkanlığı yaparak bu görüşmelerin Yunanistan'ı uçuruma götüreceğini iddia etti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mavi Vatan 2021 tatbikatı hakkında konuşan Theodoratos, Mavi Vatan tatbikatı ayın 25'inde bir anda olmuyor, geçen yıldan beri planlandı şeklinde konuştu. Yunanistan'ın ABD ile Türkiye sınırı yakınlarında bulunan Dede Ağaç'ta yaptığı provokatif tatbikat hakkında tek kelam etmeyen Theodoratos, güya müzakerelere gidiyoruz ama önümüzde Mavi Vatan tatbikatı var ifadelerini kullandı.
Türkiye'nin bölgede Yunanistan'ı haksız yere suçladığını iddia eden Yunan spiker, küstah bir şekilde Ankara yönetiminin bölgede yasa dışı Navtex'ler yayınladığını ve Türkiye'nin bunu yapmaya hakkının olmadığı hezeyanında bulundu. Türkiye'nin böyle bir hakkı yok. Bu da bir provokasyon hem de çok açık bir şekilde diyen Yunan spiker, Mavi Vatan tatbikatının kabul edilemez olduğunu söyledi. Türkiye'nin Yunanistan'a karşı saldırgan bir politika izlediği hezeyanında bulunan Theodoratos, Neokratis, Atinalılar için onları hükmetmek istedikleri için suçlamıyorum. Asıl onlara boyun eğmek isteyenleri suçluyorum diyor. Biz de saldırgan politikalar izleyen Türkleri suçlamıyoruz. Bu onların tarihi, siyasi ve jeostratejik rotasıdır. Asıl bizim duruşumuzu değiştirmemiz gerekiyor diye konuştu. Küstah bir şekilde Türkiye'nin bölge için ciddi bir tehdit ve problem olduğunu söyleyen Theodoratos, Türkler gerçekten bir problem. Çünkü Neo-Osmanlı jeostratejisinin temel parametrelerinden hiçbirini değiştirmediler. ABD ve Rusya Türkiye'ye zaman veriyor. Tekrar ediyorum, Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'ye zaman veriyorlar. Giderek daha fazla güç elde edebilmeleri için, dedi. Yunanistan'ın Türkiye'yi durdurması gerektiğini ifade ederek gülünç sözler sarf eden Yunan profesör, onları hareketsiz tutmalı ve işleri Türkiye'nin aleyhine çevirmemiz gerekiyor. Yaptırımlar başlamalı. Bu yaptırımlar Türkiye'de siyasi bir değişime yol açacak ve yeni bir siyasi akımın Türkiye'ye empoze edilmesinin önünü açacak. Bu siyasi değişim sağlanamazsa Türkiye önümüzdeki 10-20 yıl içinde büyük bir güç olur. Aynı zamanda kendisinden çok daha büyük rakiplere meydan okuyabilecek. Türkiye jeopolitikası kendini Neo-Osmanlı varlık olarak yeniden kurmak istiyor. Türkler kendi bölgesel bloğunu oluşturmak istiyor, dedi.